Ve koronavirüs gündemi. Kademeli normalleşme sürecinde sona yaklaşıyoruz. 1 Haziran Türkiye'nin koronayla mücadelesi için önemli bir tarih. Haftaya salı günü itibariyle tedbirlerin esnetilmesi bekleniyor ve bugün yeni normalleşme planı için Bilim Kurulu son kez toplandı. Toplantıda kafe ve restoranların nasıl açılacağı, sokak kısıtlamaları ve diğer tedbirlerin nasıl esnetileceği masaya yatırılacak.
Ama 1 Haziran'da her şey güzel olacak.
Çok dikkatli olmak lazım. Aşıları da olmak lazım.
1 Haziran'a sayılı günler kaldı.
Vakalar biraz düştü. Aşı durumumuz da belli. Umarım en kısa zamanda bir gevşeme herkes hissedebilir.
Günlük vaka sayısı 10 binin altında seyrediyor ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca il bazında her 100 bin kişide görülen vaka oranlarını da açıkladı. Haftalık Covid-19 vaka sayılarına göre İstanbul'da vakalar 123,88, Ankara'da 123,02, İzmir'de ise 72,75 oldu. Koca düşüş eğiliminin devam ettiğini söyledi. Fahrettin Koca'nın açıkladığı haritaya göre batıda Bolu ve Kütahya öne çıkarken en çok vakanın görüldüğü iller doğuda daha çok yoğunlaştı. Gümüşhane, Erzurum ve Kars'ta en çok vaka görülen iller arasında yer aldı. Haritaya göre bazı iller için gidişat daha olumlu. Osmaniye, Hatay, Adana, Mersin ve Aydın'da en az koronavirüs vakasının görüldüğü iller arasında yer aldı. Ve Bilim Kurulu bugün 1 Haziran öncesi son kez toplandı. Toplantıda kafe ve restoranların nasıl açılacağı, sokak kısıtlamaları ve diğer tedbirlerin esnetilmesiyle aşılamadaki son durum masaya yatırılacak.
Ben sıkıldım açıkçası. Biraz normalleşmeye doğru gitmeliyiz diye düşünüyorum.
Kafe ve restoranların kapalı alanlarının %50 sınırlandırmayla açılması planlanıyor. Açık alanlarınsa tamamen serbest olması konuşuluyor. Kafeler, restoranlar açılır mı?
Valla biz insanlarımıza bağlı. Eğer insanlarımız tedbirlere uyarsa her şey açılır. Şöyle bir bakarsanız insanlar çoğu sorumlu, çoğu sorumsuz.
Yeme içme yerlerinin sadece açık alanlarının açılması da senaryolar arasında.
Açık alanlarda problem yok bence.
Devam eden sokak kısıtlamalarının saatinin esnetilmesi veya tamamen kaldırılması da bilim kurulunda değerlendirilecek. Ayrıca hala devam eden diğer yasakların ne zaman esnetileceğinin de görüşülmesi bekleniyor. 1 Haziran'dan sonra okullarla ilgili bir gelişme olur mu?
Ben yine sanmıyorum ama belki Eylül-Ekim gibi yavaş yavaş açarlar. Açın artık yani, sesimizi duyun.
Ya ben görüyorum bazen bir yerde bekliyoruz, yanında duruyor adam. Bakıyorsun adama çekilmiyor. Ya bir arada bir mesafe bırakması lazım. Ona rağmen yani dikkatli olması lazım vatandaşın.